Kaunos Antik Kenti'ne geldik. Santos'a gidecektik. Çok sıcak olunca vazgeçtik. Şurayı göstereyim olduğum yeri hemen de. Şu an Antik Tiyatro'ya giriyorum. Burası Dalyan'da şeyi göreceğiz bu yukarıdan. Şimdi dalyan.
Ya keçikolar.
Dalyan'ın şeyleri.
Keçikolar.
Aşkım bu neydi be? Dalyan'ın neylerini görecektik biz? Kafam yandı.
Dalyanı görecek işte.
Dalyan'ı göreceğiz işte. Şimdi burası normalde <laughs> keçiler de var. Bir tane kocam keçisi var. <laughs> Saat yedide kapanıyor burası. Ve yediye şu anda beş bile geçmiş henüz. Abiler dedi ki hızlı olun hızlı dedi, hadi yarım saatte gezin gelin dedi. Koşarak buraya geldik. Dalyan'ın manzarasını göstereceğiz. Kaldığım yerden devam edeyim. Biz aslında Çandır Seyir Terası'ndan görecektik Dalyan'ı fakat orası orman yangınlarından dolayı kapatılmış. Şu anda geçiş kesinlikle yok. Ee, bu şekilde buradaki antik tiyatrodan görebileceğimizi söyledi abi. Buradan görmeye çalışacağız. En üstüne çıkın oranın da daha yani en görebileceğiniz iyi yer şu anda burası dedi. Biz de oradan bakmaya gidiyoruz. Bence bu antik kent en az iki saat üç saat gezilir ama kahretmesin geç kaldığımız için böyle oldu. Böyle gezeceğiz hızlı hızlı. Manzara görebileceğimiz yere de çıkmaya çalışıyorum şu anda. Burası da tiyatrosu. Bakın şurası Dalyan'ın bir bölümü. Şöyle. Burası için bayağı bir yol geliyorsunuz. Uzak. Şöyle bakın. Antik kentin genel görünümü.
Haydi ama gelmen lazım.
Biz şimdi koşar adımlarla şuraya gideceğiz görmek için. Hadi görüşürüz orada. Görebileceğimiz en iyi manzaraya geldik.
Gelir yarın çıkarız bir daha.
Olabilir. Çok geliyoruz diye. Bakın. Şuradan tekne turları yapıyorlar. İçerisini gezdiriyorlar Dalyan'ın. Bizim kesinlikle içimize sinmedi bu gezi. Çünkü koştur koştur keçilerin oradan önce gittik. Oradan Adam Kaya mezarlar diye geçiyor sanırım. Bak bakarım doğrusunu. Ama bu demek oluyor ki tatmin olmadık bugünkü geziden. Yarın hem oraya hem o İztuzu plajının oraları, e, Dalyan'ın içine tekne turu gibi şeyler planlıyoruz. Cehennem sıcağına yani gündüz bire kalmadan sabah erkenden hemen gideceğiz, gezeceğiz.
Yani devamı yarın. Şimdi nereye gidiyoruz? Aradık. Rezervasyonumuzu yaptırdık. Cemil'in yeri Köyceğiz Gölü'ne karşı Akdeniz Camping yani. Biz bunları biz evde yokuzdan görmüştük. Ee, daha önce de gidip konaklamıştık. İki yıl öncesinde. Oranın çok güzel bir iskelesi vardı. Ben yoga da yapmıştım. Şöyle bakın. Kocamın kafasını koymuş gibi oldu. İşte böyle fotoğraflar da çekmiştim. Ee, yarın büyük ihtimalle yoga <laughs> seansımı orada tekrarlarım. Ee, şimdi oraya gidiyoruz konaklamaya. Arkadaşlar teknolojinin geldiği son durum. Şey, çoban abimiz motorla devam ediyor. Geri kalan çobanlık serüvenini.
The next day.
Durum değerlendirmesi bir iki. <laughs> Dün hava çok sıcaktı. Gece berbat derece sıcaktı. Kampa başladığımızdan beri ki en rezil gecemizi geçirmiş olabiliriz. Asla uyuyamadık. Yani hani insan uykusunda uyanmaya zor zorlanır ve ben gece üç buçukta kalkıp duş aldım. Yatmadan önce duş aldım. Kamp alanına varmaz duş aldım. Yetmedi sabah, işte şu an sabah saatlerindeyiz. Tekrar duş aldık. Yani öyle böyle bir sıcak yok. Çok sıcaktı. <laughs> Perişan haldeyiz. Gördüğünüz gibi kocam da pert düştü. <laughs> Ee, kahvaltı edeceğiz. Fakat malzemelerimiz eksik. Hemen şuradan şuraya mı böyle mi geçiyoruz?
Fıt.
Ha.
Fıtıt.
Şuradaki feribotu bekliyoruz. Şu feribot gelecek. Bizim arabayı da alacak. Fıt diye karşıya geçivereceğiz. Karşı taraf Dalyan. Değil. Nereye gidiyoruz biz ya?
Dalyan aşkım karşı taraf.
Dalyan.
Dalyan.
Ha. Dalyan'a geçeceğiz direkt yani buradaki.
Burası Dalyan'ın ağzı, şey, Dalyan'ın en üst noktası. Yukarısı Köyceğiz Gölü. Dünkü aşağı gittiğimiz Kaunos'un orada en aşağı yeri. Ondan sonra yerleşim yok.
Evet.
İztuzu geliyor zaten.
Karşı taraf merkez kısmı oluyor. Yani bu ne bileyim işte Migros'tur, şudur budur olan yerler. Biz de bir yiyecek eksiklerimiz var. Temin edeceğiz onları. Ne bileyim salatalık, domates, e- ekmeğimiz var da e, güzel bir peynir alacağız. Onları bekliyoruz. Aa, ağzımda yüzümde her yerimde sivilce çıktı. Ee, uykusuzuz. Durun tekneyi çekeceğim.
Şimdi geri geri gelecek. O arabaları buraya indirecekler. Sonra biz bineceğiz.
Ne kadarmış acaba bunun fiyatı?
yirmi üç lira.
Hmm. Vay gidiyor. Feribottayım. <laughs> Driftçi abi. Biz varız yalnızca tekneler. Şimdi bunlara bineceğiz. Bunlar bizi İztuzu plajına bırakacaklar dolmuş gibi. Giderken para ödüyorsunuz ama dönüşte istediğiniz herhangi bir şeye binine binip dönebiliyorsunuz. Biraz gezeceğiz, biraz antik kent vesaire vesaire sonra dönüş. Geldik, biniyorum arabaya.
Hadi binelim.
Yukarıdaki kral mezarları.
Dünkü geldiğimiz yer
Hmm.
Edibali, şuraya gel istersen gölgeye.
Bağıra çağıra geldim. Dün biz şu karşıdaydık, tam burada. Bir güzelliği. Yine bağ, bağladım Atatürk Bağı gibi.
Bak kaya mezarlarını Ülker abla karşıya çek Edibali.
Yarım saat sürüyormuş bu tur. Ee, şey kooperatiflerin teknesiyle otuz T L gidiş geliş şeklinde bilet veriyorlar bize. İndiğimiz iskeleden tekrar biniyoruz.
Ah döndü güneş hadi.
Dönüşte aldığımız bileti gösteriyoruz. Ücretsiz tekrar dönebiliyoruz.
Ülker abla.
İztuzu plajına gidiyoruz şu anda. Dalyan'ın içerisindeki sazlılardan şöyle bakan. Bayağı uzunmuş. Fiyatlar uygun dediler şu an tanıştığımız insanlar. Şezlongları falan varmış. Direkt oradan kiralayacağız. Ya gerçekten buraları biz bilmiyormuşuz. Çok güzel yerler.
Amasya'dan daha fazla abi.
Bak bu güzel.
Villa deniyor.
Favorim şu anda şu üçgen ev oldu. Villa Demir.
Şimdi size az önce gösterdiğim o dalyan teknelerinden İztuzu plajına geldik. Burada iki şezlong bir şemsiye aldık. otuz T L bence çok çok makul. Ne kadar istiyorsanız kalabiliyorsunuz. Fakat tekneler en son Dalyan'ın o iç kısmına, arabayı bıraktığımız yere, yani merkezine saat yedide dönüyor. yedi teknesine binmem, binmemiz gerekiyor. Teknelere burada dolmuş diyorlar. Size bir dolmuş çeviririz falan diyorlar. Ne bileyim, ger- gerçek bir dolmuş mantığı. Mesela bazı evlerin önlerinde kişiler bekliyorsa tekneler gidiyor, dolmuş gibi yanaşıyor, alıyor ve plaja bırakıyor. Plaj uzun, yani yeteri kadar uzun diyeyim. Şey, şezlonglar üç sıra şeklinde bayağı çok atmışlar. İkişerli ikişerli bayağı bir kalabalığı götürecek şekilde. Kumsal. Deniz birden derinleşmiyor. Güzel denizi de. Devamlı olarak karetta yumurtaları var burada. Koruma altında olarak kafesli, kafeslerle yumurtalarını kapatmışlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Yiyecek içecek yiyebileceğiniz, içebileceğiniz yani kafeler de var. Tuvalet, duş, her şey mümkün. Yiyecek içeceğine makul fiyatta dediler. Onları henüz denemedik. Yemekleri de denedikten sonra hem lezzeti hakkında hem de fiyatları hakkında bilgi veririm. Denizi çok tuzlu. Yani bence olduğundan normalden daha tuzlu geldi bana. Dudaklarım falan yandı çünkü hemen çıkar çıkmaz.
Bir şey söyleyeyim mi? Arkada o
Kitap getirmemişim yanımda. Yani uzun kalmayacaktık aslında. Normalde bizim planladığımız iki saat takılıp geri dönmekti ama gece hiç uyumadığımız için işte Enis uyuyacak. Ben de hem güneşleneceğim hem uyuyacağım. Bakayım. Kitap getirsem güzel olurdu. Getirmedim. Tertemiz bir de bu arada burası ya. Normalde İztuzu plajına çok kirli, çok pis diyorlardı. Vallahi tertemiz. Hem de yani ten, deniz temiz de bence şöyle bir durum oluyor. Bayram dönemlerinde buraya insanlar biraz yoğunlukla akın edince pis bırakıyorlar diye düşünüyorum. Kötü bir şey söyleyeceğim. Duşları aynen deniz suyu. Ee, iztuzu gerçekten tuz izi bırakıyor. Hani böyle terlersiniz, köpük köpük olursunuz ya, öyle oluyor. Normal aldığımız şişe suyu üstüme döktüm ama hava o kadar sıcak ki şimdi mecburen geri gideceğim. Ve temiz terin şey rahatlamak için gireceğiniz duş tekrar tuzlu su oluyor. Yani rahatlatmıyor. Bilmiyorum, bu durumu hiç sevmedim. Normalde yine tuzlu olur ama bir tık tuzu azaltılmış olur. Aynı tuzlu su ya. Çok kötüydü.
Bir kızlar bakın tripodlu gördünüz mü? Şimdi biz yaklaşık yarım saattir burada ense takı-, takılıyoruz. İztuzu plajıyla Dalyan'ın o suları arasındaki birleşimde. Kadın inanmış güzel fotoğraf çekimine. Gidiyor gidiyor tripodu açıyor kuruyor. Haberi yokmuş gibi pozlar vermeler bilmem ne. <laughs> Bunun kadar hayatı sevsek yeter. Size beach alanını göstermediğimi <laughs> fark ettim. Enis bana diyor ki enerjin düşük. Bence bu da fazla oldu ama. Her neyse. Bakın plaj alanı ve şezlongları, şemsiyeleri. İztuzu plajından çıktık şimdi. Dolmuşumuza bindik. Şöyle sazlıklar eşliğinde gidiyoruz. Sonrasındaki o duş tuzlu olması, direkt deniz tuzu olması çok büyük problem oldu bizim için. Her yerimiz kavruluyor. Şimdi Migros'a gireceğiz bu hava döner dönmez. Büyük bir beş litrelik su alıp başımızdan aşağı dökmeyi planlıyoruz. Ya da bulabileceğimiz yakında normal duş varsa duşa gireceğiz. Çok güzeldi, keyifliydi. Biz çok eğlendik. Ee, size yemeklerinden bahsetmediğimi hatırladım. Onu anlatayım. Ee, yemekleri uygundu. Yani uygun makuldü diyebilirim. Bence bir tatil için gayet makul fiyatlardı. Hiçbir şekilde hiçbir yer tutmak zorunda değilsiniz. Şezlong, şemsiye tutmadan da havlunuzu gelip atabiliyorsunuz buraya. Bu da problem olmuyor. Bu şekilde pat patlarla gidip, gidip geliş yaptığınızda otuz T L'ye halledebilirsiniz. Bir de bu teknelerin günlük tekneleri olanları vardı. Onu söyleyecektim size. üç beş koya uğruyor. Ne dediler? İşte sağcılar, tam isimlerini hatırlamıyorum ben. İlk bir tane koya uğruyor. Daha sonra ikinci yerde durduruyor sizi. E, antik kent önünde duruyorsunuz. Antik kente giriyorsunuz. Uuu, bir yer dolmuş geçiyor. İşte antik kente çıkıyorsunuz, geziyorsunuz, iniyorsunuz. Sonra sizi alıyor başka bir koya götürüyor. Tekrar giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bir sonraki durağınızda çamur banyosu yaptırmaya götürüyor. Çamur banyosu yapıyorsunuz. Sonra bizim yaptığımız gibi İztuzu plajına bırakıyor. İztuzu plajında duruyorsunuz, duruyorsunuz. Ee, ne zaman dönmek isterseniz de, şimdi diyorum ya dolmuş diye. Bu hepsinin iskelesi ayrı. İsterseniz mesela biz kooperatifle geldik. Geldiğimiz iskeleden dönüş yapıyoruz. Aldığımız biletleri gösterdiğimizde ücretsiz dönüş oluyor. Onlar da aynı şekilde hangi tekneyle geldiyse o iskeleye gidiyor. Oradan tekrar dönüşlerini sağlıyorlar. Bu şekilde oluyor. Biz bu turu neden tercih etmedik? Daha kısa kalırız diye düşündük. Ee, tabii daha kısa kalmadık ama Kal kalmak isteseydik de onu düşünürdük açıkçası. Böyle. Sizi kocamla çekeyim dedim videoda. Burası kötü kokuyor. Neyse. <laughs> Sanki o tarafa yattık ha biraz tekne. Tekne diğer tarafa yattı. Havaya kalkıyoruz. Havaya kalkıyoruz gençler.
Kaunos'a bakıyormuş gibi.
Göz görüyor da. Gökbel seyir terasına çıkmayı denedik. Çandar, Gökbel Radar Tepesi diye geçiyor. Ee, Çandar seyir terasına çıkmayı denedik. İkisi de orman yangınlarından dolayı şu anda geçici olarak kapatılmış. Araç geçemiyor, yürüyerek geçebilirsiniz ama e, eğer olası bir yangın çıkarsa direkt faili meçhulsünüz. Bu yüzden geçmek istemedik. Üzgünüm maalesef. Çok daha güzel görüntüler gösterebilirim size. Ama her iki taraftan da bakın mesela şu Gökbel'den görüntü. Bu tarafa da koyayım. Bu tarafa da Çandar'dan görüntüyü. <laughs> Geliyorum. Kaunos'u tekrarlayacağız dedik ama tekrarlayamadık. Ee, çünkü araçla git gel, yol uzak. Bir de Kaunos'ta ya güzel şeyler yok demeyeceğim, var. Ama size o günkü gösterdiğimden ekstra ne ekleyebilirim? Şu kral mezarları zaten o taraftan görünmüyordu. Gördüğünüz gibi Dalyan tekne turunda eklediklerimiz vardı. Bu böyle bir vlog oldu. <laughs> Yani idare edin. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bazı yerlerde enerjim düşük olabilir sıcaktan dolayı. <laughs> Onun için kusura bakmayın. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.